Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim var. Brawl Stars oynuyoruz ve kardeşimle bugün V S yapacağız arkadaşlar. Çok iyi olacak. Neyi V S'sini yapacağız bilmiyorum. Burada bir tane karakter seçeceğiz ikimizde olan. Ee, Asaf, e, sen hangi karakter istiyorsun?
Ee, ya Frankie ya da e, şu karakter olsun.
Ee, evet Edgar. Ee, şey e, olabilir.
Hı hı. Bende kostüm de var.
Evet.
Yani
Asaf bayağı çok oynadı ilk zamanlarda. Ama ben çok sevmiyorum.
ben Edgar'ı o kadar çok oynadım ki yani e, altın seviye mi? Neydi onun adı? O seviyeye bile getirdim yani.
Asaf e, Edgar'la e, rütbe atlamış arkadaşlar. Ama e, o zaman şöyle yapalım. İlk başta Frank e, V S'si yapalım.
Tamam ben.
Sonrasında da e, şey yapacağız. Edgar.
Ama ikisi de şey oldu. Sonuncu şeyi yaptım.
Evet hemen değiştirelim. Ee, şöyle yapıyoruz. Ee, benim haritamda mı oynasaydık?
Ee, benim haritamda ya.
Bir dakika şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi ben kendi haritalarımın birinde oynamak <coughs> Pardon. Şimdi ben e, kendi haritalarımın birinde oynamak istiyorum. Böyle V S alın diye boş bir harita yapmıştım. Bu haritada e, oynayacağız galiba. Botları kapatacağım. Tabii ki. Sadece ikimizin olmasını istiyorum.
Ama karakterlere bakabiliriz.
Şimdi zaten e, şey.
Göreceğiz zaten karakterleri.
Evet göreceğiz zaten. Okey. Tamam. Şimdi e, şimdi e, ilk önce Frank yapacaktık. Ben Frank'le çok fazla oynamıyorum arkadaşlar ama kostüm çıktı ona. Yine de süper güçleri falan var. Çok fazla oynamıyorum ama var bir şeyleri.
Aa bak ben e, bak ben ikisini şey seviyeye getirdim.
Asaf Frank'i maksimum seviye yapmış. Bir de bayağı oynamış yani.
Edgar'ı da maksimum seviyeye getirdim.
Ee, Asaf Bros bir yapmış Frank'i. Bayağı oynuyor. Benden daha çok oynuyor. Tamam. İkimiz de şimdi Frank olduk. Değil mi?
Aha.
İkimiz de Frank'iz. Ee, sence buradan e, dış etkenleri açma?
Bence bütün e, şeyi açalım.
Hayır, bence açmayalım.
Hız.
Sadece sadece hız açalım arkadaşlar. O kadar. Hadi bakalım başlıyoruz.
Kovalama falan orası böyle <laughs> hızlı koşar.
Evet. Gördüğünüz gibi boş bir harita yaptım.
Abi neredesin? Bu taraftasın. Şu an seni nerede olduğunu tespit edebiliyorum. Dar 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 bit bit. Lan. Şu taraf.
Evet, birazcık kova, kovacı, kovalamacalı olacak galiba.
Lan. <laughs> Gördüm.
Arkadaşlar.
Gel. Gel buraya.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar benim süper güç falan bir şey açmam gerek.
Bu tarafa git diyor. Bu tarafa gideceğim o yüzden. Bu tarafa git diyor. Bu tarafta sak birazcık şey.
Bir dakika. Evet, şu anda sallayacağız birbirimize.
Gel. Gel. Neredesin? Senin canın daha az.
Arkadaşlar öleceğim. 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 Öleceğim.
Ya nasıl ama?
Süper gücüm açıldı. Süper gücüm açıldı. Ha, evet, Edgar versus yapacağız ve Asaf beni yenecek, ondan eminim.
Tam Edgar oynuyorum ben.
Çünkü Asaf bayağı iyi oynuyor. Bakın ben bunda rütbe bile atlamamışım.
Aa bak şu özellik var ya, bu özellik ne yapıyor biliyor musun?
Uçuyorum.
Hayır bak e, e, basıyorum hızlı hızlı süper gücünü dolduruyor, sonra e, üstüne atlıyor. Bana vuramıyor bir adam.
Tamam, hadi seçin karakterlerinizi.
Hı.
Hemen bakalım nasıl bir şey olacak.
Ben Edgar'ı e, easy peasy'yim yani. Gördüğünüz gibi benim kostümüm bu.
Benim kostümüm yok.
Gel gel. Süper gücümü kullanacağım sana.
Ben de kullanacağım.
Ama senin gelmeyecek. Önce benim geldi canım. Gel.
Neden Asaf'ı Asaf hemen geldi?
Gel. Gel. Çünkü ben şu özelliğe bastım. Özelliğe basınca hızlı hızlı kendi kendine dolduruyor. Ama senin şeyin bitecek. Küçük küçük. Bittik. Kullandım bak ama. Buna bastım hızlı hızlı dolduruyor.
Benimki de kullandı şu an. Doluyor. Ya arkadaşlar doldu onunki.
Bitti seninki. Seninki bitti. Gel. Pıçı pıçıt. Pıçı pıçıt. Pıçıt. Gel. Ya ya.
Ne, dur bekle.
Doğacak.
Hadi gel.
Sen gel.
Gel. Ya hayatımın en saçma anlarını yaşıyorum şu an.
<laughs>
Gel. Süper güç kullanmak yok, gel. Bekle gel.
Gelmeyeceğim. Bana ne? Bana ne?
Gel.
Bana ne? Bana ne?
Gelsene.
Sen gel.
Ya arkadaşlar.
Ay nasıl ya? Bir daha ayrı oynayacağım.
Ben tamam bak oynayacağız ama bak benim
Ama ama kovalamacı olmasın ya.
tamam olmasın da arkadaşlar benim son anda süper gücüm açıldı.
İstemiyorum.
Son anda süper.
Kovalamacı olmasın.
Tamam kovalamayacağız. Direkt alacağız birbirimize.
Direkt dararım.
Tamam okey.
Kovalamacı olunca böyle çok şey.
Farklı karakter mi yapsak?
Bir kere daha ayrı oynayalım, sonra en sevmediğimiz karakter.
Okey. İkimizin de en sevmediğimiz bir karakterle e, V S yapacağız.
En sevdiğimiz. En sevdiğimiz hem de en sevmediğimiz.
Yok. E, en sevmediğimizde yapıp videoyu bitirelim bence.
Tamam. Uzun olacak çünkü.
Gel lan.
Gel sen de.
Hadi direkt dalıyoruz birbirimize. Tamam mı?
Gel.
Direkt dalıyoruz.
Gel gel gel.
Gelsene. Gel.
Kalkın.
Hayır vurdu bana bayağı.
Gel.
Hayır arkadaşlar işte bak böyle oluyor. Aslında beni yeniyor e, öyle kovalamaca falan olmasa. Neyse şimdi ikimizin de en sevmediği bir karakter söyle Asaf.
Ee,
Sevmediği karakter söyle. Colt.
evet.
Evet tamam. Colt versus yapalım.
Sen de mi kol çok hiç sevmiyorsun? Dur. Sakın. Asla.
Ha, sevmiyorum değil de çok kullanmıyorum.
Ben bazen kullanıyorum.
Yani hani atışları
Yıldız toplamada kullanıyorum. Yıldız toplamada güzel olur.
ben atışları hiç sevmiyorum.
Ben de. Süper gücü güzel ama atışları falan şey. Neredesin?
Gelsene.
Ben kırk yıldır oynamışımdır koltukta bak.
Heh.
Özellikleri aldım.
Asaf Colt'a özellik bile almış. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi bir tane daha karakter yapalım. Bakalım.
En sevmediğim.
Neyse. Bunu yapalım mı? Kar.
Bende yok.
Kar yok mu sende?
Hmm.
Yok. Hmm, Rosa. Rosa'yı seviyorum ya.
Bende bu.
O bende yok. Şöyle yapayım. Poco.
Ama nasıl yok? Bekle bekle. Yok mu?
Evet.
Hmm.
Ee, Asa.
Peki sende bombacı var mı?
Poco Poco Poco. Bombacıyı seviyorum ben. Poco.
Tamam, Poco nerede? Bende Poco yok.
Evet Poco ile yapacağız.
Bende Poco yok.
Sende Poco yok mu?
Dur dur dur.
Dudu dudu.
Oo! Bütün özellik gel.
Asa şey o e, dostluk savaşı oynadığımız için.
Evet arkadaşlar, şimdi Poco ile yapacağız. Benim en sevmediğim karakterlerden biri bu arada.
Benim de.
Hiç sevmiyorum.
Ama bir karışacak ya. Can
Karmasın. Bir de menzili birazcık az gibi geliyor bana Poco'nun.
Abim. Gel.
Bekle. Ne ne ne.
Süper gücüm geldi. Taktik geliştirdim abi. Lan canımı doldurdu.
Bu nasıl oldu?
Benim şeyim.
Onu bence şeylere uygulaman lazım. Aa, gidiyorum ben. Ha, öleceğim.
Gel.
Hayır.
Şey kullanacağım.
Ne ne?
Aa dur, internet gitti ya. Ama ya.
Yanlışlıkla Asaf.
Dur. Şunu kullanayım.
Hayır. Gel buraya.
Ben poker oynadım abi.
Nasıl, ne zaman? Ne zaman? Asaf, Asaf beni alacak gibi.
Olmayacağım. Alamayacağım. <laughs> Ya ama çok komik. Aa, al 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 sana. Al.
Ya arkadaşlar, Asaf niye bu kadar uzağa atıyor?
Süper gücüm doğuruyor çünkü. Abi ve taktik de geliştiriyorum ben.
Yanlışlıkla süper gücüm o tarafa kaçtı az önce. Hayır! Hayır! Hayır ya! <laughs>
<laughs> Alırım adamın hakkı.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Daha fazla kardeşimle V S yapmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bay bay.